Mermak C N C Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hareketli kablo kanallarından on beş çarpı on beş ayaklı hareketli kablo kanalımızı tanıtacağım. Kullanım alanlarından bahsetmek gerekirse hareketli kablo kanallarını makine kablolarının hareketli olduğu kısımlarda kullanabilir, hareketli yapısı sayesinde cihazlarınız rahatlıkla çalışabilir. Bu ürünümüzün iç genişliği on beş, iç yüksekliği on beş, dış genişliği yirmi dört, dış yüksekliği yirmi iki olup uzunluğu standart bir metredir. Kullanım yerine bağlı olarak isterseniz hareketli kablo kanallarını kısaltabilir, isterseniz de birbirine geçme özelliği sayesinde kablo kanallarını birbirine ekleyerek daha uzun kısımlarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda açılıp kapanabilir kapakları sayesinde kablolarınızın montajını kolaylıkla yapabilir ve arıza durumunda tekrardan söküp tekrardan kolaylıkla montajını yapabilirsiniz. Diğer hareketli kablo kanallarımız için Mermak C N C Market'ini ziyaret etmenizi, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi almanızı öneririz. Mermak C N C Market iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Toptan satış ve perakende satış. Toptan satışta firmamızı ziyaret ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Perakende satışta ise online sitemiz üzerinden alışveriş yapabilir, kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerinden birini tercih edebilirsiniz. Mermak C N C Market'e iyi günler diler.